Adana'nın Seyhan ilçesine bağlı Fevzi Paşa Mahallesi Turhan Cemal Beriker Bulvarı'nda kaza meydana geldi. Alınan bilgiye göre Erdiçe kullandığı kamyonetin direksiyon hakimiyetini kaybetti. Hakimiyeti kaybolan kamyonet refüjdeki aydınlatma direğine çarptıktan sonra devrildi. Kazayı gören vatandaşlar durumu sağlık ve polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri sürücü ve yolcu konumundaki iki kişiyi özel hastaneye kaldırdı. Yaralılardan biri hastanede yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamazken cesedi otopsisi yapılmak üzere Adana Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Kaza nedeniyle kısmen trafiğe kapanan yol kamyonetin çekilmesiyle tekrardan ulaşıma açıldı.